Dolandırıldık lan.
Adam indi, adam indi, şunu kovalasana, kovala kovala. Ananı avradını. <laughs> Ananı. <laughs> Lan ne oluyor?
Oğlum sakin ol lan.
Abi roket atıyor, roket atıyor.
Adam öldü amına koy.
<laughs> Barış abi bize niye roket atıyorsun? Oro havada attı Barış abi. Lan kaldırsana beni. Lan ne yapıyorsun? Bana niye roket atıyorsun ama? Havaya uç, patlatacağım onu, havada patlatacağım. Oy! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekip ile ağır silah modu gireceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok eğlenceli dakikalar geçireceğimize inanıyorum. Hepinizi öpüyorum. Hadi videoya geçelim. Abi MVP 1 milyon UC varmış.
At yalanını s**min ananı.
Abi Hamsi video girişini yapıyor şu anda, o yüzden konuşmuyorum.
Takip et beni, takip et beni.
Evet.
Tamam, video girişimi yapıyor.
<laughs> Barış abi kanalıma hoş geldin.
Ben lobide yaptım.
Nasılsın?
Ben
Şurada
Barış abi dur, ben girişi
İyidir
konuşsana be Allah aşkına.
yaptım.
kardeşim, sen nasılsın? Hayranım
Uçaktan
İyiyim abi.
abi.
atladıktan sonra yapıyor yani.
Bak.
Ben de senin hayranım abi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar videoya.
Bak şuraya atlayacağız. Burada buraya atlayalım. Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Niye oraya atlıyorsun? Sarıda ne var?
Orada şey var.
Bilmiyoruz, Barış abiyi takip ediyoruz.
Bir tane yeni bir yer var. Oraya atlayalım. Oraya adam atlar.
Hepinize merhaba arkadaşlıklar.
Tamam ben öyle yapıyorum. İzle şimdi.
Arkadaşlıklar demiyorum ben. Allah belanı vermesin. Lan ne demek burada değil?
Va!
Burada burada.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Hay ananı.
Dolandırıldım la!
Büyük bir boşluk var önümüzde ama.
Araba lan.
Watch out!
Aa, arabada mermi var.
Aa, aa.
O arabayı ben süreyim mi?
Dolandırıldık lan.
<laughs> Nerede abi?
<laughs>
Ya bina vardı lan burada.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
O eskiden abi, ben ne demek istediğini anladım. Şu arabayı ben
Oğlum çok iyi lan. Aha.
Ben ateş edebiliyor muyum onunla?
Adam indi, adam indi. Şunu kovalasana, kovala kovala.
Watch out!
Kovala kovala. Ben silaha
Mermi sıkamıyorum.
ateş edin, ateş edin.
geç, silaha geç.
Ananı avradını.
Aa, <laughs>
Aa.
Lan mermi yok.
Lan sıksana.
Mermi yok, mermi.
Lan helikopterle takip ediliyorum şu an.
Helikopter.
<laughs> Ananı <laughs> Yumru.
Lan vay!
Lan. Adam süper be.
Abi adamın arabası yanıyor, yanıyor.
Aa, silah geçti. Adam göster bana.
<laughs> Lan ne oluyor?
Oğlum sakin ol lan.
Kaçıyor kaçıyor.
Adam var orada, adam var.
Karşıda sağ. Oynuyorum ona.
Helikopter nerede ya?
Baydım. Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun? Çünkü Beckham baydım, Beckham baydım, Beckham baydım. Beckham.
Bayıldı orada işte.
Adam orada arkada roket atıyor birisi.
Adam burada.
Abi çok az canı var şeyin, helikopterin.
Aa patladı.
Düzgün tutarsak vuracağım.
Abi vurun onu.
Önümde sağda biraz.
Vurun abi.
İndirdi indirdi, yanımda helikopter var.
Dead dead.
Çok iyisin abi.
<laughs> Bırak bunu, devam.
Abi önümüzde de var.
Berk'in canı bir onun.
Abi hangarda da var.
Gitti.
Zıplıyor, sola doğru koşuyor lan.
Boş ver sen.
Öldü o.
O da gitti.
Abi çok iyisin.
Arkaya helikopter indi ha.
<laughs>
Biliyorum biliyorum.
Herhalde. Nerede?
Kaldırıyor kaldırıyor, helikopteri yeniden kaldırıyor.
Oğlum bu neymiş lan bu?
Adam geldi.
Ben seni alayım mı seni? Gel gel.
Nak.
Mezondan çıkmamız lazım, öleceğiz.
Dur şunun silahını bir alalım da.
Aa çatıda adam var.
Önümüzde biri sıkıyordu. Bizim parçalı onu.
Çatıda çatıda. <laughs>
Gel buraya gel.
Alevle gidiyor amına. Neredeyse adam yok. Abi roket atıyor, roket atıyor.
Adam öldü amına koy.
Lan yandı. <laughs> Ezdin ezdin dur.
Bak gidiyoruz. Taylas.
Tamam.
<laughs> Berk'in nak gel ama.
Oğlum oyunun sesleri bozuldu.
Barış abi niye bizi sıkıyorsun?
La bu
Barış abi bize niye sıkıyorsun amına?
Adam nereden vurdu?
Yukarıda yukarıda.
bak takım takım oldu da gideceğim. Ay ananızın.
<laughs> Barış abi bize niye roket atıyorsun?
Abicim ben de gözükmediniz ya.
At yalanını s**in anan.
<laughs> Ya yayından baktım amına koyayım. <laughs> Yayından baktım bize sıkıyor. Arkadaşlar bir takım talihsizlik yaşamış olabiliriz.
Oyun bozuldu oyun. Sesler her...
Bu maç halledeceğiz hadi.
Gel gidelim.
Helikopter alacağım. Direkt helikopterle başlayacağız.
<laughs>
Ne?
Helikopterle başlayacağız. Şimdi bana beni takip et, helikopterle bak. Tamam mı?
Tamam.
Bendeyiz abi.
Sendeyiz abi. Ben tam paraşüt açıldığında yapacağım Barış abi gibi.
Sana bir posta atarım yani.
Çok heyecanlandım şu an, yapamıyorum. <laughs> Tam paraşüt açıldığında arabaya bineceğim.
Oğlum doğal olun.
Uçuyor. Ha.
Siz doğal olun. Gerisini izleyiciye bırak. Doğallık her zaman önemlidir.
Çok haklısın abi. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben ananı avradını, helikopter yok.
Bugün sizlerle beraber Maiko Psychedelic helikopteri atlayacakken helikopter yokmuş.
Arkadaşlar yanlış info, herkesi vuruyoruz.
Çok iyi.
Tamam abi.
Tamam.
Bizim bu moda çalışmamız lazım sanırım biraz.
Atlayanlar var, atlayanlar var.
Abi bana ne?
Calse tek yedi.
Oha.
<laughs>
Ben de tek... Oğlum Suriye bizi patlatıyor lan.
<laughs>
Oro havada attı Barış abi.
Ülkene geri dön. Go back to your ülke.
Ya Hamsi elini kır.
Country.
Hamsi yukarıda yukarıda. Çık yukarıdan vur onu.
Dur çıkacağım dur.
Oğlum burada bir şey var lan, bu ne lan?
<laughs>
Ya abi bu nasıl olabiliyor?
Oğlum adam lan, kaybeden ülkeyi terk eder çekiyoruz. Yapma yapma lütfen.
Oo, çok kritik.
Tamam, kaybeden ülkeyi terk eder. Bütün herkesin o çocuğu
Berkin aşağıda Berkin.
Berkin Türkiye için.
olması lazım şu an. Türkiye için. Berkin. Ne yapıyor?
Gel gel. Gel, ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Adam var orada.
Alttayım, gel bana yana gel.
Diğer roket daha güçlü. Oğlum o bizim adam lan.
Bak kaldırsana beni. Lan ne yapıyorsun?
Oha.
Lan canım yok, ölmeyeyim. Adam görürse beni ölürüm.
Aa! Çık çık çık! Geldi, alttan geldi, alttan geldi. Bana niye roket atıyorsun ama? O 10 saniyem var, kartını almam lazım. Dur abi, sakiniz. Bandaj basıyorum Berkin. Abi ata ata geliyor amına koyayım. Aha nakladım birini aşağıdan.
O nasıl bir prefire amına.
Bir fire attım amına koyayım. Geldi.
Geldi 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 geldi.
Diğer silah, diğer roket daha güçlü Sylas.
Allahu Ekber, roket geliyor. Aha bitirdiler o takımı. Belki merdiven başındayım. Oy çok iyisin oğlum sen.
Oy.
Merdiven başındayım.
Öldüysün.
Bana bir tane daha roket atma, ölürüm.
Ya bu oyun öyle, bu mod öyle, bu mod öyle.
<laughs>
Helikopteri yoktu zaten ya.
Abi niye yanlış info veriyorsun?
Abi ama.
Sylas'ın ben neden takıma roket attığını merak ediyorum şu an.
Ben ne abi?
Çok canım sıkıldı ya.
<laughs>
Kanka
Ne denedim hani bir
Eğleniyordun ama sen, biz fark ettik.
öldüreceksen öldür. Niye tutuyorsun bir daha amına?
Abi kendi kanalına giriş yapıyormuş gibi yapıp en son Hamsi'nin kanalına hoş geldiniz der misin?
Ben ne yapacağım?
Hoşça kal postunu atayım istersen MLSTG'den.
Yani sen misin? Kendi şeylerin için.
Suku'da çıkmazsa Toki'de çıkar dedi. Demeyecek ne Suku'da var ne Toki'de vardı. Eğer Toki'de varsa Toki'ye döneceğiz. Havada bakacağım.
Tamam abi.
Abi Toki'den roket atıyorlar Skull'a.
Oğlum çok gelen var. Çok gelen var. Bu şey.
Helikopter getirir misin?
Abi helikopter yok. Dur, roket buldum, roket buldum.
Abi.
Abi nasıl ya?
200 mermili bir şey buldum. Çok iyi.
Burada bana topu attım, topu attım, ölmedi.
Abi dur ben bir şey...
Abi ben sizi supportlayacağım. Supportlayamadım abi. Bilmiyor, ateş etmiyor bu.
Abi dur dur.
<laughs> Oğlum bana sıkma, bana sıkma, onu ölürüm.
Oy!
Kartını koru. Çok iyi.
Prefire attım abi. Dur Hamsi'nin kartını alayım.
O nasıl öldü oğlum?
Pref attım kanka önüne.
Dışarıda biri
Oğlum
Kartını alsana.
var.
bu roket diye bir şey yok lan.
Abi birbirimizi öldürdük.
Aa sana pref.
Abi böyle fight mı?
Birbirimizi öldürdük. Hayır hayır.
Tamam.
Sikerim böyle fightlara.
Ya helikopter mi getirdiler?
Abi bir şey geliyor. Yanan bir şey geliyor. Abi şeyler <laughs> ana ne oluyor?
Hayır, şeyi attılar piçler.
Ne o?
Uçan uçağı attılar. Uçan uçak ne? Yani
Uçan uçak mı?
Drone drone.
<laughs>
Türk Silahlı Kuvvetleri silahı.
Abi dediğin hiçbir şey bilmiyorum.
sakın uçağa çıkmasın.
Abi geldi geldi, adam geldi. Köşede pusuyorum ben.
Nerede oğlum?
Hamsi çok iyisin oğlum. Bitti bitti bitti.
Oo yok ettim onu.
<laughs>
Berkin bana niye davet yolluyorsun amına?
Tamam tamam.
Aşağı kata pusu atıyorum bak. Ben adam oradan dur geldi geldi parçaladım onu.
Hamsi beraber pusudayız.
Yat lan.
Aslanım benim.
Gitti.
Bir mermim kaldı, bir mermim kaldı.
Atmıyor silah.
Hamsi çok fena sıkıyorlar dostum.
Barış abi dur.
Çok iyisin abi.
Dostum. İzleyicileri
Geliyorlar, geliyorlar,
Barış abi yapıyorlar ama.
vuruyorum sizin yüzünüzden.
geliyorlar, geliyorlar. Hop.
Bırak gelsin.
Merdivenden geliyor Hamsi, yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyorlar.
Gel hele gel gel. Dur gelsin parçaladım onu. 20 saniye geldi.
Nak nak.
<laughs>
Gel.
Bizim attık onu. Abi ben aşağıdan
Hamsi yedi bir tane.
Öldü KFC piç.
açıyorum.
Ananı avradını.
Lan!
Öldü.
Yardım lazım mı? Yardım lazım mı?
Yok abi parçaladı sonra.
Headshot attım lan.
Konstantin.
Roket mermisi lazım. Aa 5 tane buldu.
Ya beni kaldırsana hızlı bir şekilde. Çok hızlı bir şekilde beni kaldır.
500 metrede kanka seni en yakın kaldıracak yer.
O ne o ne?
Bu ne?
Gel gel.
Bu ne lan? Drone var burada.
Kapı ne lan öyle?
Aa giderken
Aa.
Birisi kafayı yedi. Birisi kafayı yedi.
O ne lan? Adamın hile gibi üstünde şey çıkıyor.
Arabaya bin arabaya.
O hile değil adamların.
Bak korna çalıyor bak diye şey kalacak diye.
İçeride biri var.
Berkin mi lan bu?
Ama
Zıplıyor.
ben vurma benim ben.
Doğbeymiş, doğbeymiş.
Lan bana sıkma!
Ne demek lan benim?
Sen kardeşim niye bana atıyorsun?
İçeride adam var.
Üstümde biri var.
Terk edin burayı.
Evet üstümde biri var.
Üst katta adam var.
Araç. Araç bana geliyor.
Abi aracı ananı avradını.
Öldü abi.
<laughs> Barış abi gel Barış. Sis atıyorum da içine roket atsalar öleceğiz amına.
Direkt can var abi üst katında.
Şu arabaya bin beni kaldır çabuk Barış abi. Binsene şu arabaya.
<laughs> Aşağı atladı.
Gel.
Çok iyisin.
Kimse gelecek, kimse gelecek arkadaşlar.
Roket geliyor, roket geliyor.
Nerede?
Ona avradını.
Abi roket geliyor dedim ama ben.
Oğlum nereden attı?
Rozhok tepesinden attı, Rozhok tepesinden.
Gidiyorum.
Oğlum olmaz imkansız.
Geliyor bir tane daha geliyor.
Geliyor, roket geliyor. Kurtardım mı? Kurtardım mı?
Evet.
Kurtardım. Okey. Kit var mı?
Oğlum o nasıl bir roket lan öyle?
Allah rızası için.
Abi hiçbir şeyim yok.
Tabii ki abi.
Benim üzerime bir adet kit atar mısın arkadaşlar? Bana kit atarı 100 TL. Tamam. 100 TL bu ay ekstra para alacağım.
Verdim abi, verdim.
Abi bir şeyler atıyorlar bize. Ay havadan atmaya çalışıyor.
Gidelim Saylas kardeşimi kaldırmam lazım.
Oğlum her yerde adam var lan.
Bir mermim var. Roket mermisi var mı?
Böyle şöyle.
Kaç kaç redstone attılar.
Lan roket!
Kaç redstone attılar.
O ne?
Ben kaçtım abi.
Eve gir eve yardım.
<laughs>
Saylas ölmek pahasına seni kaldırmaya gidiyorum.
Hamsi ölmememiz lazım. Aslan kardeşim arabaya bin kaç, arabaya bin kaç.
Bırakmış olan var abi. Gel gel bacım var.
Al beni al.
Şu benzin al, benzin al, benzin yok, benzin al.
<laughs> At at.
Bas bas bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum. Abi kartı bende Berkin'in galiba.
Gerek yok kalkan kaldırabilirsin ya.
Alo, bir adet Adana dürüm alabilir miyim?
Alo. Falan mı? Aşağıdan çıkabilir misiniz?
Lütfen teşekkürler.
Aa.
Bu ne lan?
Bu ne lan? Red zone geliyor.
Allahu Ekber, kaç kaç kaç.
Roket mermisi lazım aslında.
Oğlum benim araç niye yanıyor? Allah belanızı versin. Saylas gel.
Hop tamam o bana
Gel kanka gidelim.
Su.
yeter bas.
Geldim geldim geldim.
Helikopteri nerede bulabilir? Nerede bulabilir? Nerede bulabilir? Gelin.
Abi önünüzde daha da adam var.
Saylas dur.
Böyle parçala. Ya bırakır mısın?
Havaya uç, patlatacağım onu, havada patlatacağım. Oy! <laughs>
Helal olsun lan.
Oğlum siz onu havadan vurdunuz.
Evet, <laughs> havada roket attım adamın kafasına. Uç Rozhok tepesinden de Rozhok'ta da var. Hamsi bizim sağ solumuzdaki bidonlar ne?
Ulan. Biz yaptıklarını yapalım mı?
Aa burada burada burada.
Ha gel aşağıda bak.
<laughs> Hamsi alta sıkıyor.
Saylas bence bunlar ölecek. Ben taktiği söylüyorum sana.
Aa
Gel.
Oy!
patlattım lan.
Nasıl akladın oğlum onu?
Gel gel Barış abi.
Bomba roket başka yere gitti.
Helikopter var lan arkada. Abi helikopter solda uçuyor.
Helikopter bulacağım bekle. Uçuyor oğlum o.
10 taradım hemen uçuyor.
Ne yapalım?
Hamsi roket atıyorlar. Bize roket. Çal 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 çal.
Bunu vururduk lan.
Kaçsak mı?
Neyi vuracağız? Bize helikopterin canlısı lazım.
Bence kaçmalıyız. Kaç bu?
Dikkat et.
Hadi.
Dostum dur dur dur.
Neresi?
Ay ölüyorum.
Ay ölüyorum da be.
Abi.
Hamsi canım çok az. Nakladım birine.
Tamam bak. Onun da
Ya sen ne yapıyorsun?
kanka oraya attım sana geldi.
Saylas hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Sağda adam var.
Ne var burada?
Roket attı.
Çok adam olacak burada. Çok adam olacak burada.
Ya bize atma, dur dur sesler. O bizi bilmiyor kanka, o bize atmıyor.
O bize sıkmıyor. Sık sık ona sık, git ona sık gel. Arabaya bin vurayım.
Dur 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 roket atma.
Kulübenin arkasında zaten. Sür.
O patlayacak büyük ihtimal. Dur lan.
14 mermi var.
Vur onu vur onu. Oğlum sana.
Lan sıkmıyor.
Ya abi ya. Helal lan sana aslanım.
Patlattım. Biz nasıl 3 nakız?
Bilmiyorum.
Saylas.
Güzellik evet.
Shift'e bas. Adam ölüyor. Saylas ölüyor. Bas.
Benzin yok abi.
Bitti benzin bitti abi, benzin yok.
Senin kartını da alamayacağız biterse.
Şimdi benim kartım bitiyor değil mi?
Dostum her skill'i bir kere kullanabiliyoruz.
Geliyor geliyor. Bizim kart çok uzaksın.
O yüzden üzgünüm.
Bergin GG.
Bırak bırak öldü. Öldü.
Barış abinin kartını niye almıyoruz?
Alacağız işte, araba değişiyorum.
Ha dönmüşsün dostum.
Koşarak mı gideceksin?
Dostum özür dilerim.
Biraz da ben ateş edeceğim.
Saylas bir daha kaldırılabiliyor mu?
Evet evet kaldırılıyor. Kartı gözüküyor. 108 saniye yazıyor.
Oğlum adam Allahsız gibi pusuyor bak.
Hayda bana adam yok ya.
Abi bu oyun bitmez ki o zaman.
Dayının kendisine saygısı yok. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dayı direkt üstüne pusup roket atıyor.
O adamı zaten.
Bak.
Abi parçalarım onu.
Hamsi iniyorsun, Barış abinin kartı en üstte zaten. Alıyorsun gidiyoruz direkt, tamam mı? Helikoptere bindir çabuk çabuk.
Oğlum bu Berkin'inki.
Ya elindeki silahı bırak.
Aa orada adam orada gördüğünüz içeri geçiyor.
Aldım bas bas. Oğlum binemiyorum.
Lan orada benim kartım önde önde duvar kenarı.
Benim kartı da aldı. Benim kartı da aldı.
Hamsi roket atacak, bin artık şuna ya.
Tamam vurmuyor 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 tamam vurmuyor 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 vurmuyor.
Binilmiyor binilmiyor. Binilmiyor.
Vurmayın vurmayın sıçarlar ağzınıza. Vurmayın. Benim kartım al.
Abi atla araba.
Aa! Aldım.
Tamam. Hayır burada kaldırabiliyorsunuz hemen.
Vuruyor mu?
Lan nereye gidiyorsunuz? Kaldırmayın burada.
Kaldırabiliyoruz mu?
Kaldır lan. Sıkacaklar diye çok korkuyorum.
Helikopterimiz de var.
Aslan kardeşlerim. Bro you me kardeş kardeş brother.
Aslan kar. Lan Türk adamlar. <laughs> Alo Barış'ı, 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 alo.
Ben nasıl çağıracağım, çağıramıyorum.
Tebrik ediyorum.
Alo.
Selam. Ben çağıramıyorum.
Aleykümselam. Bak biz helikopteri salıyormuşsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Yok ya. Allah Allah.
Ayda
Ne diyor?
Abi helikopter sizin olsun falan Gelin gelin.
Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Lan kestin beni.
Hayda, böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Barış abi nerede? Barış abi sür Barış abi.
Beni almadın lan, beni almadın.
<laughs>
Beni almadın, beni almadın. Anasını
Geliyorum abi, geliyorum. Bizim Toki'de bir husumet vardı, oraya gidiyorum.
Yandaki silahla.
Lan o ne? Patlayacağız.
Aa, araba araba araba.
Nerede? Abi sıkın.
Göremiyorum.
Altımızda, direkt altımızda.
Zıplamayın dayı.
Oy headshot attı ama. Alçak irtifa uçuyorum. At at at. Belki sen niye atladın aşağı?
Allah rızası için beni bir sal kudut. Bak sürüşüne sokayım senin.
Abi al saldım. Abi roket geliyor.
Ya nereden vermiyor?
Benzinlikten, benzinlikten. Sıkamıyorum, sıkamıyorum. Mayday! Mayday! Sağa vuruyor, sağa vuruyor. Sağda sağda duvara geldi.
Nerede biri?
Barış abi geldim içeriye.
O da gelmedi.
Bir dakika.
Barış abi birim sodun ultisini kullanıyor.
Oğlum Barış abi iyi kullanıyor amına koyayım.
Abi ölüyorum ölüyorum, finish yiyorum.
Adam olun lan.
Biz bunlarla ben
Kalse ölmüş.
Abi ölüyorum diyorum yanında.
Oğlum seni kaldıramıyorum ben. Oğlum bizi burada tek kurtaracak şey bu araçtı. Tek kurtaracak şey bizi şu araçtı.
Abi niye İşte geliyor.
Uçakla taşıdım burayı.
Özel harekat. Oğlum o silah çok iyiymiş lan.
Ananı avradını bir çarpsak öldük. Bir çarpsak öldük.
Hayır, hayır, hayır. Abi çarpmadan.
Abi kim sıkıyor?
Hamsi, Sakin ol.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun oğlum? Joystick mi yapıyorsun?
Kalite helikopteri mi aldın? Abi o patlar bak. İzle bak, izle, patlayacak.
Patlayacak, patlatma onu, tamir kiti bulacağız.
Lan bana niye sıkıyorsunuz?
İşte.
Abi Berkin sıktı.
Ya Berkin oğlum sen rahatsız mısın? Tamir paketi buldum.
Hangi yer patlattı bunu?
Yok abi yok.
Al işte.
Aa, böyle olmaz.
Çocuk kendisine saygısı yok bu arada, ben sana söyleyeyim.
Lan ben patlatmadım abi, deli misiniz siz ya?
Ya yürü git ya.
Kim patlattı?
Ben patlatmadım. Abi araç tamir paketi buldum.
Araba.
Onu tamir edebilir mi şimdi?
Edersin kanka.
Edemezsin.
Bize
Gittin niye edeceksin?
<laughs> Abi bizi.
Rahatsız. Orada araç var ya. Yavrum. Bak bize sıkıyorlar.
Nasıl
Adamlar burada.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Bize bir füze atmışlar, füze attılar.
Kaç abi kaç.
Bak ne yapacağım şimdi onlara, iyi izle, iyi izle.
Aa siz sağdaydınız, sola gittiniz.
Gel lan, al bunu sür. Al bunu sık adamlara. Al bunu o tarafa doğru at.
Adam var.
O tarafa doğru mu atayım?
Bomba yerinde.
Evdeler mi?
Belki buradan.
Evet. Gider gider sen at bunu.
Roketten daha hızlı gidiyoruz.
Attım abi.
Uçak attım, sakın vurma. Uçak geliyor bak size.
İleri atma sakın.
Abi.
Abi bu çocuk beni bu oyun 5 kere vurdu.
Uçağı attım. Adam nerede?
Abi zıplıyorlar ya.
Altında altında. Evin dışındalar kanka.
Berke çık oradan. Berke çık oradan.
Nak biri.
Aldım, bir şey yaptım, vurdum herhalde.
Bitti bitti tamam. Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Abi bu çok iyi. Bak yukarı bak, uçaktayım ha. Fırlatayım mı kafana bir şey?
Fırlatsana be.
Fırlatsana.
Lan.
Yeter bu kadar eğlendin.
Fırlat zaten nasıl zıplıyorum.
Abi çok iyi. Burada adam var.
Watch out!
317 metre. Bak şimdi onu nasıl 360 roket atarak vuruyorum.
Nerede? Nerede o adam?
Watch out!
Abi burada.
Tamam ben onu de attım 360'ı.
La!
Ohohoho.
O adam seni mi vurdu?
Çocuğa iki tane, nasıl bir tane koydum.
Gel gel karşıya geçelim belki.
Oh! Oh, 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 oh.
İntikam.
Adama var ya 720. Lan helikopter geliyor şuradan. 60 30.
60-30 mu nerede?
Watch out!
Şu havada uçuyor. Bak bak gidiyor.
Aa bize geliyor, araba geliyor abi.
Evlerin orada, evlerin orada.
Üzerinde kaç geliyor?
Durdu durdu durdu.
O ne lan, uçuyor?
Aa Melike vurmayın, Melike'yi vurmayın. Melike'yi vurmayın, vurmayın. Melike'yi vurmayın.
<laughs>
Abi helikopter geliyor, helikopter geliyor.
Marked a vehicle.
Var abi.
Bulamadım. Oğlum o harika başlangıç alanındaki helikopter.
Var mı?
Zor takım bunlar geldi.
Patlamaz, patlamaz, sıkma, sıkma. Patlamaz. Başlangıç alanındaki helikopteri.
<laughs>
Saylas yapacağım harekete bak. Hamsi yapacağım harekete iyi bak. Bekle.
İzliyorum abi.
İyi izle.
O ne oldu abi? Şaha kalktı. 360 mı atıyor?
Bana atacak herhalde.
Abi.
Helikopter nasıl?
Aa.
<laughs> Sen
Zıplayacağım, roket altına at. Beni gezdir havada.
ne anlatıyorsun Saylas sen?
Abi bu helikopter kayboldu.
Oğlum o helikopter patlamaz diyorum bak, beni çıldırtmayın ha.
Tepedeler tepedeler. İki nak
Çok iyisin.
Abi tavanı yiyeyim seni.
iki nak.
Tombi.
Bitti.
Nice.
Yes!
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
We're the best.
<laughs> Aşırı eğlendim. <laughs>
Oğlum Hamsi'de 13 kill var.
Ağır silah benim zaten favorim.
Nasıl onda 7 kill oluyor?
Bende 7 kill yok bu arada, 9 var.
Ben zaten maçın yarısında öyleydim amına koyayım.
Sol üstte 9 yazıyordu. GG.